Biz birbirimize hangi mezhepten olduğumuzu sormaya bile haya etmeliyiz. Müslüman mısın diye soruluyor mu bir Müslümana? Siz Müslüman mısınız kardeşim diyen, iyi kimliğimi göstereyim diyor mu sana? Ne biçim soru bu ya? Aynı camide namaz kılıyoruz, Müslümansın denir mi bir insana? Hangi mezheptensin de denmez. Mezhebimiz Ebu Hanife'den Resulullah'a ulaşan vahiy mezhebidir. Bizim güzergahımız Mekke'ye giderken kardeşim Konya'dan geçiyor, Siirt'ten geçiyor, filan vilayetten geçiyor. Ben bunları beğenmedim, Kahire üzerinden Mekke'ye gideceğim diyebilir miyim şimdi? İstanbul'dan Kahire'ye nasıl gideceğim ben bunları geçmeden? Allah benim önüme muallim olarak, vahyini, dinini öğretecek kimse olarak Ebu Hanife'nin talebelerini çıkardı. Ben onlardan öğrendim, bu kadar. Türkiye'de yaratılmayı murad edip ben isteyip yapmadığım gibi, Hanefi bir alimden ders öğrenip, dil öğrenip, namaz öğrenip Allah'a ibadet etmeyi de ben istemedim ki Allah böyle murad etti. Benim karşıma Allah İslam'ı çıkardı. O İslam'ın şehadetini, namazını bana öğreten adam, baktım ki soyu dayanıp dayanıp Ebu Hanife'ye gidiyor. Ebu Hanife'yi de bıraktım, Abdullah İbni Mesud'a gidiyor, Ömer bin Hattab'a gidiyor, Enes İbni Malik'e gidiyor. Resulullah da kilitleniyor her şey. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mezhebi abartmak, yani mezhebi putlaştırmak yanlıştır.